Bak bilmiyorsunuz işte. Ben ordunun başına geçiyorum. Bekleyin.
Führerim yapmayın ne
Burayı
Führerim birazcık
olursunuz.
iteceğiniz.
silah açığımız var.
Silah açığınız yok. Buradan demir yolu var. Aa şey almışız aslında. Oraya şey gelmesini bekliyoruz. Şuradaki demir yolunu kestim. Şimdi artık onlar da alamaz. Şu aşağısı. Ya şurası alamıyor artık. Tabi alamıyor. Buradan vurmaya devam. Şu ortadan yerim bak. Şuradaki saplayabı görüyor musunuz?
Gördük efendim.
Kartal hoş geldin. Aleykümselam. Proçil hoş geldin. Self Führerim ben Almanya'yı tanıyamadım. Almanya bana beş yıl verin Almanya'yı tanıyamayacaksınız diye boşuna demedim yani. Bakın Avusturya aldık, Çekoslovakya aldık. Hakkımız olan topraklar bunlar. Yonli bir hoş geldin, sefalar getirdin. Nanjing'i almak istiyorsanız Zhengzhou, Zhengzhou'yu almanız lazım.
İlerliyoruz efendim.
Zhengzhou'ya ilerle. Hayır oraya değil, şuraya ilerleyeceksin. Şuradan da hemen bir S L şuna vur ama çok geç kaldı.
Efendim benim olduğum kim? O efendim siz misiniz müsaade edin.
Şşş, bir şey yok, bir şey yok. Bir an önce şu iki tile'ı alın ve buradaki supply'ı alın.
Efendim. Efendim orada, orada bir paket şeyimiz vardı da.
Ervin, senin artık bu tarafa doğru gitmen gerekiyor. Haberin olsun.
Evet efendim.
Şu tarafa. Şu iki tile istiyorum senden. Eri! Eri!
Efendim, efendim, efendim ilerliyoruz, ilerliyoruz efendim.
Şuradan şuralar, şuralar.
İlerliyoruz efendim, lütfen müsaade edin.
Efendim ordunun içi bo- boş efendim. Pek iyi değil bu cephe.
Bir şey yok. Bakın şimdi ben size...
Efendim bizim askerler açlıktan kırıldık diye bağırıyorlar bize.
Yok bir şey yok ya. Korkmayın o kadar. Allah Allah.
Ya siz Führer'in değerini bilmiyorsunuz. Ben burada hiç zorluk çekiyor muyum?
Yani siz Avrupa'dasınız
Allah Allah.
Efendim Nanjing, Nanjing artık bizimdir.
beyefendi.
Şimdi şöyle bir şey yapacağız.
Yani efendim biz de Avrupa'da olsak biz de aynı şartlarda.
Sus! Bana cevap verme.
Allah. Führerim bunlar sizin hiç değerinizi bilmiyor ya gerçekten.
Anlamıyor, anlamıyor işte.
Terbiyesizler.
Yalnız
Führerim, e, yalnız tren bağlantımız yok.
Evet şu oluyor.
Zhengzhou'yu almanız lazım. Diyorum ki şu iki tile, şu iki tile.
Efendim orası.
Bura değil. Nine, nine.
Efendim oraya arka.
Nine.
Oradan giremeyiz oraya. Efendim burada zor duruyoruz. Orada hiç duramayız.
Ya burada supply hub var. Bunu almanız lazım.
Efendim ona çalışıyorum efendim.
Nine. Yanlış yere gidiyorsun Stefan.
Führerim, Führerim ne olur sakin olun.
Führerim ne olur.
Bakın supply ben düzelteceğim efendim. Siz merak etmeyin.
Hangzhou, Hangzhou ya, Hangzhou.
Efendim generalinize güvenin efendim.
Ya bu Heinz ne yapıyor? Kodumun çekil şuradan ya.
Heinz sana yeni görev veriyorum. Gel oğlum buraya. Oralara buralara gitme. Gel buraya.
Führerim.
Buraya geliyorsun. Tamam mı? Gel buraya.
Führerim o kadar yardık ama yani bizim değerimiz yardık.
Yaracağın yere sıçayım. Almanlar geberdi geberdi. Allah belanı vermesin senin.
Führerim hakkı hakkıdır yani.
Ne hakkıdır lan? Oğlum sıfır supply yer yarmaya çalışıyorsun lan.
Führerim yani ayıp olmasın.
Efendim burası da pek iyi durumda değil efendim.
Sen hain misin lan yoksa? Sen hain misin lan?
Führerim Nanjing hattını düzelttik efendim.
Aleykümselam yollu. Güzel güzel. Good Erich.
Yani
Good.
Efendim ha- bir tek tile kaldı.
Orada havalimanı mı aldık? Çok iyi. Şöyle. Erich verdim sana uçağı. Yürü oğlum.
Çok teşekkür ederiz Führerim.
Führerim
Efendim İspanya'ya bakmak ister misiniz?
İspanya ne alemde harbi?
İspanya yok.
Ferdinand. Aferin lan oğluma. Bize iyi şey kazandırdınız. Şöyle bir ateşe yollayalım Japon'a ya.
Etiyopya- Etiyopya'dan sonra
Oradan bize bir şey gelsin. Army Experience gelsin daha fazla.
ben evime döndüm ben.
Hoş geldin. Bravo bravo bravo.
Bu ne? Bu
Yüzde
Gerçekten.
ne? Başka komutan yok.
savunuyor.
Hepsi Japonya'da. <laughs> Başka komutan yok burada.
Sen de gitmek ister misin?
<laughs> Bilmiyorum. Başka kim var orada, gidebiliyor muyum ben daha ya?
Bakayım. Gidemiyorum.
<laughs> Ben çektirmiyor.
Gidilmiyor.
Çektirmiyor yani. Evet.
Gönderemedim, iyisin. Biraz Berlin'de otur ama yok yok sen başardın görevini, sen biraz otur.
Yani ben gitmek isterim de işte.
Hadi iyisin gene.
Teşekkür ederim.
tabii biz de Avrupa'da olsak biz de başardık yani.
Sus lan. Anasını ağlattın bizim orada. Bak bak geri çekiliyor. Nein!
Führerim daha yeni yardım, ne bekliyorsunuz?
Führer'ine sen cevap mı veriyorsun bir de, terbiyesiz adam.
Buradan buradan devam ki devam ki. Aynen aynen. Buradan
Führerim alıyoruz supply yapıyor Führerim.
şuraya. Hatta şuradan şöyle.
Aldık.
Good good. Şimdi engineering araştırmamız lazım.
Führerim biz e, tekrardan paket atmaya devam ediyoruz.
Nanchang'a, Nanchang'a hemen seri, orada supply hub var. Ama o supply hub'ı birleştirmek gerekiyor.
Efendim gidiyor.
Bu aptal Japon.
Efendim hallederiz. Hallederiz. Hiç merak etmeyin. Siz yeter ki bize güvenin.
Bu buraya, bu buraya. Gel gel.
Führerim tekrardan bir supply hub tesis ettik.
Güzel güzel.
Führerim çok pis paket atıyorum. İki division.
Şuradaki ona vurma, ona vurma. Şuraya, buradaki supply hub'ı alacağız.
Führerim buradaki division'ımız ilerlemiyor. Ve paket yiyecek.
Tamam.
Efendim paket yedik.
Senin hatan. Last stand var.
Führerim batıya doğru mu ilerleyelim yoksa güneye doğru mu?
Şimdi bir saniye. Bak, objektifleri söylüyorum. Şurası, şurası. Bak, Nanchang şehrini alın. Burayı alın. Burayı alın. Buradaki supply hub düzeldiği gibi aşağıya doğru ilerleyin. Bir yandan da Zihan hub'ını almaya çalışın. Anlaşıldı mı?
Führerim bir division'ımız ölüyor orada.
Efendim Sihan'a ben ilerlerim.
Alman halkı size güveniyor.
Kurtardık efendim. Kurtardık efendim. Kurtardık.
Good, good.
Kurtaramadık. Ölüyor.
Last stand ver.
Heinz. Sen aşağı iner, iner misin Heinz?
Evet.
Ben burayı hallederim.
Efendim o, o division'ımız öldü.
Aşağı mı?
Aynen sen aşağı in.
Ölmez.
Öldü.
Ben burayı hallederim.
Ölmez. Last stand verdirip dur ona. Allah belanı vermesin.
Öldü efendim.
Al, yeni division gönderiyorum onun yerine. Senin neden beş ordun var lan?
Führerim ben çizmiştim aslında şeyi ama.
Sen dört kişiyi daha mı öldürdün lan Eri? Eri?
Hayır hayır efendim yok öyle bir şey.
Eri?
Efendim yok öyle bir şey, nereden çıkardınız?
İyi, dört ordu yolladım yaptığım başarılardan ötürü. Şuraya gir.
Teşekkür ederiz efendim.
Şuraya gir, paketla bunu.
Efendim ö- ölen yok. E, Bizim ölümüz yok efendim.
Evet efendim, bir ölümümüz var maalesef ki.
Efendim ben emin adımlarla ilerliyorum.
Size güzel bir haberim var. Almanya olarak şeye geçmiş bulunmaktayız. United Kingdom'ı ikiye katladık.
Efendim çok büyük bir başarı. Ve Sovyetler Birliği'ni de geçmişiz efendim.
Ya. Buradan Xi'an'a.
Fakat azıcık uçak mı bassak ne dersiniz?
Uçak geliyor Sergio.
Benim otuz sekiz oldu.
Geç gireceğiz, sus.
Efendim bu, ce bu cephe maalesef ki toplanamıyor şu anda. Saplayabımız yok.
Oraya ben bir şey dikemem ki ama.
Führerim biraz kahve ister misiniz?
Ha?
Alp dağlarında kahve içiyordum da. Bir ister misiniz siz de?
Kurtin'de mi?
Ha, şu şeyde. E, Avusturya topraklarında. Bunlar şeyde Japonya'da öldürürken. <laughs>
Biz Japonya'da ölmüyoruz. Biz Japonya'da öldürüyoruz. Arada fark var lütfen.
En son birisi orada ölmüştü.
O M G'yi de açalım serisinden. Bak buralar boş. Buralar güzel. Oraya gitme bak. Buradan yar. Burayı pinle ki buradan gelmesinler. Jihan'a vurmak istiyorsan şuraya gel, şöyle vur.
E, efendim onu ben de yapmaya çalışıyorum lütfen. Askerlerimi getiriyorum, arkada kaldılar.
Tam buraya iki ile vurma. Buraya gel, buraya vur.
Getiriyorum efendim <laughs> lütfen.
Bak burada köprü var.
E, görüyorum efendim, oraya gitmeye çalışıyorum ben de.
Onlar resimde dursun diye o konmuyor.
Efendim gidiyorum.
Efendim sakin olun. Yapmaya
Güvenim güvenin.
Uçağımız.
çalışıyoruz elimizden geldiğince.
Güvenim güvenin. Lütfen.
Uçağımız geldi.
Efendim paketimiz geldi.
Şimdi bir uçak ayarlayalım.
Şöyle şunu koyalım buraya.
Efendim aldım.
Good. Orası bağlı zaten. Birazdan da bütünleşir. Şimdi o adam orada attrition yiyecek. Sen yemeyeceksin. Şimdi buradan yandan supply'ına yürü.
Birazdan düzelir efendim burası.
Buradan yandan supply'ına yürü ama şu anda askerini bırak. Ölmesinler.
Nereye yürüyeyim efendim?
Şu yandan. Şura.
Yani bu planları en son ben yaptığımda Führer bağırıyordu.
Sen buradan yürüyorsun.
Sen yanlış cepheden gidiyordun.
Ben bir şey demiyorum.
Sus.
Sen bir şey deme.
Ülkenin yüz karası ya. Ya bu İngilizler amele diyorlar.
Öyle efendim.
Öyle efendim.
Slovenya'ya da verir diyorlar.
Efendim bir paket daha geliyor.
Slovenya mı kaldı?
Efendim bir paket daha geldi.
Efendim sizin
Nerede bakayım?
bıyıklarınızı gördükleri zaman kendi istekleriyle verecekler efendim.
Güzel.
O gür bıyıklarınızı gördükleri zaman.
Good. Şuradaki Fuzhou limanına girmemiz lazım ama. Oraya bir paketla şuradan. Şu an burada çünkü şu liman dışında limanımız yok. Ve hala Nanchang'ı alamamışız.
Efendim şu an ilerleyeceğiz.
Heinz de, Heinz de oraya gitti.
İzninizle.
Aldık kalırlar herhalde.
Efendim şu anda ilerlemeye başladık.
Merak etmeyin efendim.
Wuhan'da kim var? Heinz helal lan sana.
Ben
Helal lan Heinz. Aferin lan. Al lan o Wuhan'ı. Al, al lan o Wuhan'ı.
alıyorum Führer'i.
Ver. Force attack ver.
Efendim Nanchang'ı neredeyse ele geçirdik.
Bekle sana keste verdim. Al lan o Wuhan'ı. Almadan dönme eve.
Efendim Nanchang bizimdir.
Nanchang alındı mı? Çok iyi. Hemen karşıya geç.
Geç, geçiyoruz efendim.
Geç geç geç. Seri karşıya geç.
Wuhan alındı. My Führer alındı.
Güzel. Good. Supply up'lar alındı. Şurada bir supply up var. Hemen serisinden bunu alın.
Hemen hemen oraya ilerliyoruz efendim. Hemen oraya ilerliyoruz. Merak etmeyin.
Şimdi şöyle şunu bir düzgünleştirelim.
İlerledik efendim. Devam ediyoruz. Sayın Führerim nehri geçildi.
Güzel. Şimdi Changsha yürümeniz lazım serisinden.
Efendim e, devam ediyoruz.
Şurayı da bir halledebilirsek. Fuzhou ve Ximen limanlarını alalım.
Efendim oraya da ilerliyoruz.
İyi savunuyor ya.
Ervin, yanlarına gidebildin mi? Ha, orayı aşamazsın sen.
Orayı iyi savunuyor efendim.
Orayı aşamazsın sen. Şöyle bir şey denesem.
Sağlam geldi.
Sana bir kes çektim.
Bir de böyle dene.
Geliyor.
Yok efendim, sağlam savunuyor. Bir de zorlu arazi. Gerçi dur.
Bunu kabul etmezdim ama kabul edeceğim gibi.
Hallederiz. Dur. Dur.
Führerim Çangça'nın önüne kadar geldik.
Halledeceğiz dur. Buldum.
E, Führerim ileriye birazcık uçak desteği lazım.
Uçakları alıyorum maalesef ki Ervin'im.
Führerim biraz zor yoldan ama halledeceğim.
Tamamdır. Aşağıya mı gerekiyor uçaklar?
Efendim şu cepheye.
Aşağı indirin Führerim. Benim ihtiyacım yok.
Bu cephe mi?
Ben halledeceğim.
Führerim Changsha cephesine.
O cepheye ben uçak çekemiyorum çünkü havalimanı yok ve bu da var basmıyor. Japon. Japon.
Efendim Changsha bizimdir. Devam ediyoruz.
Nice. Hehehe. Ben de Londra'yla bir konferansa gittim böyle bir. Dedim ki ya bu Slovenler Almandır dedim. Yediler. Biliyor musun?
Yerler efendim, her şeyi yerler.
Efendim yan yana girmek için ufak bir şansımız var. Onu zorluyorum.
Hemen sana uçak çekeceğim.
Japonların yardımıyla. Hiç gerek yok efendim. Hallediyoruz şu an.
Oraya uçaksız alamazsın. Uçakları çektim.
Führerim bir nehir daha geçili, devam ediyoruz.
Bir dakika, uçağımız azalmış orada. Bir tane sileceğim bu yüzden.
Efendim merak etmeyin ben hallediyorum.
Çok mu sivilleştik la acaba? Biraz artık militere mi dönsem diyorum da yok.
E, dönemi yavaştan geldi gibi ya.
yüz kırk yedi ya şey basacağız daha military ile birlikte eş, e, entegreli şeye basmam lazım. E, rubber basacağız.
Tokyo. Aa.
Rubber basacağız. E, rubber nereden almayı planlıyorsunuz?
Führerim çok büyük bir paket geldi az önce. Bakarsanız eğer.
Führerim bu arada sivil konusunda Amerika'ya geçmişiz.
Güzel.
Şu anda neredeyse.
Daha fazla. Şimdi almam gereken bir şey var mı diye bakıyorum. Şöyle War Industrialist unutmadan alalım.
Girdik efendim. Yan yana giriyoruz.
Yan yana alırsanız çok iyi bu arada. Direkt orası bitecek, haberiniz olsun. Al o yan yana. Soldan da vurabilirsin. Şöyle.
Führerim şu paketi görüyor musunuz?
Bakayım. Güzel. Bu arada Japon'dan çok biz savaşıyoruz buralarda ya.
Biz buradasın.
Şurada, şurada, şurada bir supply up var. Bak şurada da bir supply up var. Bu supply'ları oyna. Bu supply'ları iste. Erik gene paket yemişiz.
Yok efendim, paket değil o. Hemen hemen hemencik çözüldü efendim. Siz hiç canınızı sıkmayın.
Erik gene paket yemişiz evladım.
Yok yok efendim, o öyle değil.
Chengdi'yi de kaybetmişiz evladım. Heinz nerede? Heinz? Oğlum ne yapıyorsun?
Führerim bu bir şeyler deniyorum ya.
Şunu da açacağım. Ee, şöyle bir şöyle bir Yugoslavya verir la bu. Değil mi? Cici İngiliz.
Führer, ana yurttan uzak kaldık da haritasını attılar bize. Bu harita ne olmuş şuraya ya? Führer'im gelişmişiz.
Hı hı.
Haydi. Haydi Japon.
Führerim bir paket daha geldi.
Artık çapraz, çapraz ateşi artık düş
Hakikaten.
Saplaya bağlamak üzereyiz efendim.
lütfen. Biz niye gidemedik?
Tankta iki yıl buff var.
Führerim saplaya ele geçirildi.
Şu an var mı iki yıllık buff? sıfır iki oğlum, beni kandırmayın lan. Bir an yükseldim. iki yıllık buff değil o. sıfır iki.
Führerim.
Hah.
Biz i- iyiyiz, hoşuz da bizim uçağımız çok yok ya. Sanki.
Uçak üretmedik çünkü daha.
Niye yok?
Militerimiz yok çünkü.
Führerim
Ee, bir sorun
Silah.
dağlarda
olacakmış gibi hissediyorum. Çünkü İngiltere falan üretiyor çok.
Yani yapacak bir şey yok. Ne kadar üretiyor lan? on
Efendim çok fazla
on
iki on dört.
değil. Biz ona her türlü yetişiriz.
iki falan.
Siz canınızı sıkmayın.
Yok değil de.
Output'u da hesaba katarsan.
Bir telaşlandım yani.
Şuraya al, buradan ilerle. Burayla buraya vur.
Biz gidemiyoruz şu cepheye. üç yüz de savunuyor hayvan herif.
Aynen. Orası çok sıkıntılı bir şey ya.
Führerim biz ilerliyoruz.
Oo, vay. Şuraya ben bir kas
Führerim.
Bakınız.
çektim ama orada Japon kasları var ya galiba. Japon uçakları var. Ne var burada? Japon çekil git ya. Git ya. Git ya. Havalimanı alabilecek var mı bana oradan? Aha dur buldum.
Maalesef efendim.
Tayvan'dan kaldıracağım.
Führerim başkente girdik. Gi- gireceğiz neredeyse. Çok az kaldı. Daha, daha açtım.
Efendim biz de hemen dibindeyiz.
Giremiyorsun ama. Bilmiyorum şurası.
Gireceğim birazdan.
Bak oradan vurma. Şuraya gel. Tamam mı? Vurma oradan. Şuraya gel. Aynen öyle vur. Nehir debuff'ı yiyorsun gereksiz yere.
Siz daha iyi biliyorsunuz efendim.
Üstten vuruyorum.
Rubber da geldi. İnsan kaynaklarımız azalmadı ya. Şeydeyiz, limited'deyiz.
Efendim biz yavaştan acaba şey mi geçsek? Silahlanma mı geçsek?
Extensive'a geçeyim. Silahlanmaya geçiyoruz işte. Bunlar bitince.
Biraz fazla oldu sanki Führerim. Siz daha iyi bilirsiniz ama.
Yok. Geç gireceğiz savaşa. Yoksa biz bunların şeyine kaldıramayız yani. Çok güçlüler. Gerçekten çok güçlüler. Hayvan gibi ordu getiriyorlar.
Führerim ben e, biraz rahatsızlandım. Cepheye yaverimi yollasam sorun olmaz değil mi?
Sen o yaverinin ben...
Führerim kendisi çok iyi.
Başımıza ne geldiyse o yaverlerden geldi zaten.
Yok yok yok. O, gelin gelin buyurun.
Merhabalar efendim.
Merhabalar, merhaba. Alman mısınız?
Evet efendim.
Esah mı?
Evet hocam.
<laughs> Tamamdır. İyidir o zaman. Almanım diyor.
Almanım efendim zaten.
Şurayı yararsın. Sonra buradan bridge ile vurursun. Çift bridge hasarı alırsınız.
Tamamdır efendim. Emrinizi.
Evet. Şimdi şöyle bir şey var. Ha! Reddetti.
Hain. Hain.
Vay köpek.
Efendim oradan yanamayız. İsterseniz ilk önce nehri geçelim.
Bence şu yan koridorları denemek daha mantıklı. Şu şekilde bir paket denenebilir. Mesela şuradan şöyle.